Bunlar da hep kurtlanmış ya.
Ne var yine Gülnur?
Ay buraları bir sileydin ya. Nasıl ne var? Vallahi bende bir şey yok. Nuran, Kadir'i bana karşı doldurma çabaları nasıl gidiyor? Sonuç veriyor mu? Anlatsana biraz.
Ne saçmalıyorsun sen?
Nasıl ne saçmalıyor? Hiç haberin yokmuş gibi nasıl yapıyorsun ya? Hey, korkunçsun. Tam bir yılansın Nuran sen. Sen gidip Kadir'in kulağına tıslamıyor mu? Kim bilir neler anlatıyorsun Allah bilir. Ama ben sana yapacağımı biliyorum Nuran.
Gülnur yeter. Sabrediyorum, sabrediyorum ama benim de sabrımın bir sınırı var. Haddini bil de konuş.
Hayır, gerçekleri duymak mı zoruna gitti şimdi gelin hanım senin? Anlamadım.
Hı.
Sen Gülnur'un abimi sevdiğini bile bile gidip de abimi doldurmuyor musun?
Kasabada seni en iyi ben tanıyorum. Ve senin kadar saman altından su yürüten başka biri daha yok bu kasabada. O saf Kadir'i de katranlamayı bırak.
Gülnur, konuştuğun kişi benim kocam.
Kaçtığın, zorla kaçtığın kocan. O detayı unutmayalım.
Senin kocam dediğin, benim adıma mektup yazıp kaçır beni dediğin kocan mı Nuran, he? Kadir beni kaçırdığını sanarak seni kaçırdı. Üstelik beni seviyorken, bana aşıkken. Ben senin bana bu yaptığını unutur muyum zannediyorsun be? Senin etini yavaş yavaş koparacağım Nuran. Seni öyle bir pişman edeceğim ki. Her günün keşkeyle geçecek. Ama dönecek bir yerin olmayacak.
Doğru mu bu duyduklarım?
Anne?
Doğru mu bu duyduklarım dedim.